Merhaba, Aktif Zihinler Podcast serimizin bir başka bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğanın sunduğu inanılmaz bir kaynağı, deniz suyunun şaşırtıcı faydalarını birlikte keşfedeceğiz. Pek çok kişi deniz suyunun sadece bir tatil keyfi sunduğunu düşünse de aslında sağlığımıza olan katkıları son derece derin ve etkileyici. Fiziksel ve zihinsel sağlığımızı nasıl desteklediğinden, doğanın mucizesi olan bu mineral zenginliğinin hayatımıza nasıl yenilikler getirebileceğine kadar her yönüyle deniz suyunun faydalarına odaklanacağız bugün. Hazırsanız bu ilginç yolculuğa çıkalım ve zihnimizi aktif tutarak sağlığımıza nasıl yenilikler katabileceğimizi gelin birlikte keşfedelim. Yüzyıllardır insanlar deniz suyunun şifalı özelliklerinden faydalanmış ve deniz kenarında yaşamın sağlık üzerindeki olumlu etkilerini keşfetmiştir. Deniz suyunun içerdiği tuzlar, mineraller ve pek çok faydalı içeriğinden dolayı sadece cilt sağlığımıza değil, ruh sağlığımıza da oldukça iyi gelmektedir. Başlıca faydalarına ise dilerseniz birlikte bakalım. Deniz suyu magnezyum, potasyum ve iyot gibi mineraller açısından zengindir. Akne, egzama ve sedef hastalığı gibi pek çok cilt sorununa da iyi gelir. Deniz tuzu cildi ölü derilerden arındırarak daha pürüzsüz ve canlı hale gelmesini sağlar. Tuzlu suyla yapılan burun yıkamaları alerji ve sinüzit gibi solunum yolu problemlerini hafifletebilir. Deniz suyunda yüzmek, eklemler üzerindeki baskıyı azaltarak romatizmal hastalıklar ve artrit gibi sorunların semptomlarını hafifletebilir. Ayrıca kas ağrılarını ve krampları azaltarak da vücudumuza rahatlama sağlar. Vücuda doğal olarak iyot alımını arttırmamız tiroid fonksiyonlarını destekler ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Deniz suyunda bulunan mineraller vücudun enfeksiyonlarla mücadele etmesine yardımcı olur. Deniz ve deniz havası vücutta rahatlatıcı ve yatıştırıcı bir etki yaratır. Yüzme ve denizde vakit geçirmek endorfin salgısını artırarak stres seviyemizi azaltır ve ruh halimizi iyileştirir. Deniz suyu vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Bu özellikle cilt yoluyla gerçekleşir. Deniz suyu vücudun doğal detoksifikasyon süreçlerini destekleyebilir. Detoksifikasyon ise kelime anlamı olarak organizmanın kendisine zararlı olan toksik maddelerden arınması anlamına gelmektedir. Deniz suyunda yüzmek kan dolaşımını artırarak kalp sağlığını destekler. Soğuk deniz suyu kan damarlarını daraltarak dolaşımı hızlandırır ve kan basıncımızı düzenler. Deniz suyu doğal bir sağlık kaynağı olarak birçok fayda sunmaktadır. Cilt sağlığından solunum yollarına, kas ve eklem sağlığından bağışıklık sistemine kadar geniş bir yelpazede olumlu etkiler sağlar. Ayrıca denizde vakit geçirmek ruh halimizi iyileştirir ve stres seviyemizi düşürür. Sizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak yeniler.
Bugün deniz suyunun sağlığımıza olan şaşırtıcı faydalarını birlikte keşfettik. Umarım siz de bu bilgileri ilham verici bulmuşsunuzdur. Yazarlarımızdan Asya'ya bu değerli içeriği bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ederiz. Eğer daha fazla içerik ve sağlıkla ilgili farklı konularda keşifler yapmak isterseniz w w w nokta aktif zihinler nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sağlıklı ve aktif kalın.